Arkadaşlar bugün John Bass Magic oynayacağız. Evet. Videolarla yirmi beş like gelirse devam edecek kardeş. Bu ne diyor orada saz çalıyor. Şimdi single player diyelim kardeş. Evet kardeş. Konos Monster'u, E A C, John Von diyor. Tabii ki bu değil. Başka bir ustam. Şu hasta şu hasta gibi sanki. Şurası iyi dayı. Tamam, burası iyi dayı. Evet. Gel. Gel. Gel hele gel gel gel. Heh. Hı. Yanlış bir yere gittim o yüzden oldu. Yanlış bir yere gittim ben o yüzden oldu. Başka onun içine çekeceğim dayı. Hı. Neyse kaç kaç koş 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 koş. Koş koş koş. Koş. Gel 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 gel. <laughs> İkisinin içinde ekme. Oh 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 oh. İçinde. Yes yes chip chip top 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 yes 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 chip dip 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 double double. Yes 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 dip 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 double double. Yeah, <laughs> ne oldu? Ne oldu? Ne oldu botçuk? Ne oldu? Sen beni öldürecektin. Ne oldu iki saatte? Ben bana beni okudun. Ne oldu koçum? Ne oldu? Pek bir keyfin yok. Düşlediğin gibi olmadı mı? Üf. Baş kaç oğlum kaç. Kaç oğlum kaç.
Heh. Öldü namussuz. Hı. Bu da öldü. Şimdi de bunlar? Yes, oh oh, kazandı kazandı. En sonunda kazandım ya. İki yıl çektim abi kazanacağım diye ben ya. Vallahi billahi ya. En sonunda ya, en sonunda iç işlerinden geçtim en sonunda. Oh şey dibe top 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 yes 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 dip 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 double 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 double. Gel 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 gel. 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 Uf, vurdum boşa gitti. Vurdum boşa gitti. Vurdum boşa gitti. Dayı benim hakkaya sinir oluyorum bak şu an. Sinir sinir. İlen adamım benim adım Barış'sa bunun size intikamını almazsam. Heh. Gebert şunu da gebert. Şimdi dayı. Şimdi gelelim ikinci konuya. Hı. Heh, tamam. Tamam.
Tamam. Oh yes yes top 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 top. Yes yes yes. Cep dibi dip dibi top top top. En sonunda kazandık lan. Arkadaşlar dört dakika daha önce oynadım. Eh be ya iki saat değil vallahi billahi video çekiyorum bak kazanamadım bir türlü. Seni oğlum seni seni psikoloji bozdum lan. Kendi kendime artık yani diyordum ki bay yeter oğlum sen öyle ben diyorum yani psikoloji bozdum yani ya. Psikiyatri için versin ya. <laughs> Gel bu gel. La oğlum canı azdı lan, canı azdı lan, canı azdı lan, canı azdı. İki tarafta sattı, canı azdı. Lan git onlar git git lan git lan git lan git lan. Dayı adamlar yönüm suya ya. Hı. Ha? Seven sen ya. Kaç kaç kaç. Gel. Hı. Lan çok az kalmıştı lan, çok az kalmıştı lan. Lan ben ölsün öldün hadi lan. Manyak manyak yapıyorlar ya. Canlı az kaldı, canlı az kaldı, canlı az kaldı, canlı. Canlı az kaldı. Ne oldu? Ne oldu? He, ne oldu? Ne oldu palyanço? Ne oldu? İki saatte sıkıldın, ne oldu? Ne oldu? Palyanço ne oldu? Aha. Yes, yes, top, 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 yes, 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 dip, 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 double, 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 double. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Videoya yirmi beş dakika devamı gelecek kardeş.